Merhabalar, 11. soruyla devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde. X çarpı x eksi 1 artı x eksi 1'in karesi bölü x eksi 3 küçük eşittir 0. Arkadaşlar ortak parantez alabiliriz. X eksi 1 parantezini aldığımı düşünün. Buradan birinciden x gelir, ikinciden x eksi 1 gelir kendisi. Bölü x eksi 3 küçük eşittir 0. Birinci parantezi 0 yapan x eşittir 1. Paydayı 0 yapan x eşittir 3. Ve şurayı düzenlersek 2x eşittir 1 karşıya atıverdim. X eşittir 1 bölü 2. Tablomuzu yapalım. En küçük 1 bölü 2, sonra 1, sonra da 3 arkadaşlar. Ne ile başlayacağız? Hepsi artı gördüğünüz gibi. Artı ile başlayayım. Artı bunu boyamıyorum. Bu paydayı 0 yapıyor. Bunu boyuyorum, bunu boyuyorum. Artı ile başladım arkadaşlar. Eksi, artı, eksi sıfırdan küçük olan yerler. Ancak diyor ki kaç pozitif tam sayı değer. Yani negatif tarafı attım direkt. Şurası 1 ile 3 arasındaki sayılar. 1 şöyle. 3 çünkü paydayı 0 yaptığı için alamıyorum. 1 ve 2 var, yani 2 tane değer var. Alttakine bakalım. Bir parabol sorusu arkadaşlar. Bakarsak. Parabolün tepe noktası var. Ve bir noktadan geçtiği gözüküyor. Parabolün tepe noktası bilinen parabol denklemini yazalım. Y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. A'yı bilmiyorum, a çarpı r'sine bakıyorum 12. X eksi 12'nin karesi artı 20. Şunun koordinatlarını yazarsam 0'a 8'i sağlatmak zorundayım. Yani y yerine 0 yazdım. A yerine 0 yazarsam, pardon x yerine 0 yazarsam 0 eksi 12 12, 12'nin karesi 144. Şöyle 20, 20'yi karşıya atıverdim. Eksi 12 eşittir 144 a. Buradan da a. Her tarafı 144'e bölersem eksi 1 bölü 12 elde etmiş oldum. Yani formülüm şurası gözüküyorsa şuraya yazacağım. Y eşittir eksi 1 bölü 12 x eksi 12'nin karesi artı 20. Diyor ki kaçıncı günden sonra internet hızı 17'nin altına düşer diyor. Ben bunu 17 eşitlesem bir şey çıkar mı? Hadi gelin şurayı görmeyelim. Ben bunu 17 eşitleyeyim. Karşıya attım. Eksi 1 bölü 12 x eksi 12'nin karesi eşittir. Eksi 3. Eksileri sildim. Artı yaptım. İçler dışlar yaparsak arkadaşlar birlikte x eksi 12'nin karesinin 12 kere 3'ten 36 olduğunu görürüz. Kimin karesi 36'dır? 6 veya eksi 6. 6'ymış gibi davranalım. X eksi 12 6. X buradan 18. Eksi 6 olsaydı x eksi 12 eşittir eksi 6. X buradan 6. Ancak arkadaşlar zaten şıklarda yok. Neden yok? Çünkü zaten önce yükselip sonra aşağısını soruyor. Yani burası değil. 18'de 17 oluyor. Tahminim şunu şöyle devam ettirirsek şurasının 18 olduğunu ve şuranın 17 olduğunu düşünün. Düşecek. 17'nin altına düşecek 18. günde arkadaşlar. O zaman ne olacak? 19 cevabımız olacak. Böyle demiyor. 18 buldum. Bir saniye bakayım arkadaşlar.
Evet. Doğru cevabı bulup panik yaptım boş boşuna. 18'i arıyorum. <laughs> 18'den sonra deyince acaba 19 mu diye düşündüm ama yok, kaçıncı günden sonra diyor zaten. 18. günden sonra. 19. gün, tamam. Bir an Türkçesini mi anlamadım acaba dedim. Bu denemede arkadaşlar bir farklılık yaptım. Deneme anında çözüyorum. Onun da biraz etkisi var. Bir app diyordu arkadaşlar, hocam deneme hızınızı bir görelim diye. İnşallah bir aksilik olmaz. Evet, devam ediyorum. Z karmaşık sayı diyor arkadaşlar. Z karmaşık sayıysa nasıl yazarım? Z sayısını A artı B'yi diye yazarım. Dikkat, şunu karşıya atmak daha mantıklı geldi gözüme bir an için. Z artı Z'nin çubuğu eşittir 2. Z çubuk neydi arkadaşlar? Bunun eşleniği, yani şu oldu bize göre. O zaman yazayım. A artı B'yi artı A eksi B'yi eşittir 2. B'ler gitti. 2A 2, A'sı 1, B. B'yi bilen yok. 1 ile başlayacak. 1 ile başlayan sadece bu var. Olabilir diye soruyordu zaten arkadaşlar. Evet, devam edelim. Tabii ki bu soruya bakalım. Arkadaşlar burada öncelikle şuraya dikkat. Burada x var. Burada x artı 1 var. Siz bunu x yapmak istiyorsunuz. Şurayı bir düzenleyelim. X artı 1'in nesi bu? X artı 1'in karesi. Bu da x artı 1'in 1 toplanmış hali. Yani içerideki şeyin karesini almış. İçerideki şeye 1 eklemiş. O zaman şöyle olsaydı bu. F bölü gx deseydim. Ne olacaktı? Şöyle yapalım. İçeridekinin karesini alıyorsa x kare, alttaki bir büyütmüşler x artı 1. Tamam. Anladınız değil mi demek istediğimi? X artı 1'in karesi, bu da x artı 1'in bir fazlası. X yazarsam x'in karesi x artı 1. Şimdi f çarpı gx vermişler. Onu neden vermişler? Kullanmak için tabii ki. Fx çarpı gx şuraya yazıyorum. X parantezini alırsam, hatta x kare parantezini alırsam x artı 1. Bunu da tekrar yazıyorum ki daha rahat görelim arkadaşlar. Şöyle bakınca iki tane fonksiyon var. Bir tanesine çarpmışlar, bir tanesine bölmüşler. Demek ki fx buradan x kare, ötekisi de gx de x artı 1 çıktı. Şurada kendime bir alan yaratıyorum. Fx'in x kare, gx'in x artı 1 olduğunu birlikte bulmuş olduk. F artı gx diyor birinci öncülü için arkadaşlar. Toplayın diyor. Toplarım. X kare artı x artı 1. Bu zaten çarpanlar ayrılmaz. Nasıl biliyorsunuz? Delta alacağız. Delta alıyorum arkadaşlar. Delta formülünü hatırlatıyorum sizlere. B kare eksi 4 AC 1 eksi 4 tane 1 1. Sıfırdan küçük olduğu için bunun kökü yoktur. Yani x ekseni kesişmez. 1 kesin kesişmez. F eksi g diyor. Çıkarıyorum arkadaşlar. X kare eksi x eksi 1. Sanki yokmuş gibi duruyor ama ben bir delta almak istedim. Delta alırsam 1 eksi 4 çarpı 1 çarpı eksi 1. Evet varmış. 1 artı 4'ten 5. Sıfırdan büyük. Bu arkadaşın iki tane kökü varmış arkadaşlar. O yüzden bu x ekseni iki kere keser. Gitti. F bileşke g diyor. F'nin içine g yaz demek o. F'nin içine g yazarım. X artı 1'in karesi olmuş oldu. Bakın FGX. Normalde gx x artı 1'di. Bunun içine yazdığım için x artı 1'in karesi var. Bunu da görüyorsunuz zaten. X eşittir eksi 1'de kesiyor arkadaşlar. Teğettir bu x ekseninde. Bu da elendi. Cevabımız yalnız bir. Çok güzel bir soruymuş arkadaşlar.
Evet. Şurada çevirelim. Evet. Ne diyor bakalım. Aşağıdaki 12 çekmeceden 2 tanesi açık durumdadır. Kalan çekmecelerden rastgele 4 tanesi açıldığında son durumda her açık çekmecenin yanındaki çekmecenin de açık olma olasılığı. Ne yapalım? Kaç tane var arkadaşlar? 12 tane var. İkisi açık, 10 tane kaldı. Bir kere 10'un 10 taneden 4 tane alacağım. Ben bunu bir bulayım. 10, 9, 8, 7, 6'yı yazmadım. 4, 3, 2, 1. Şöyle 24, şöyle 72 sadeleştirdim. 3, 10 kere 3, 30, 210. Paydam 210. Bütün olasılık şuraya yazayım. Peki bunlar ne istiyor? 4 tane de açacağım. Sonuç her açık çekmecenin yanındaki açılacak. O zaman bir tanesi kesin bu. Bir tanesi kesin bu. Sonra ne yapacağım? 2 hakkım kaldı değil mi? Şunu açabilirim. Şöyle yan yana. Şunu açabilirim. Şunu açabilirim ve en alttakileri. Başka ihtimalim var mı? Yok. 4 ihtimalim var o zaman ya. Evet. 2, şunu da şunu açtım. 2. Ya şu satır, ya şu satır, ya şu 4 ihtimal var. 4 bölü 210. Bu da 2 bölü 105 arkadaşlar. Evet. Bakalım bir sorumuza ne diyor? Gülben'in Parabank ve Gelecek Bank kredi kartlarının ilk 3 haneleri bilinen şifreleri sırasıyla 342 bir şey bir şey, 174 bir şey bir şey yazıyorum. 342 3 tane boşluk ve 174 3 tane boşluk. Şurayı iyi anlayalım. Her bankanın kendi kartının şifresinin 6 hanesi farklı rakamlardan oluşturulmuştur. Rakamları yazayım, gözümün önünde olsun. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Rakamları farklı değil. 3, 4, 2'yi sildim. 1'i sildim. 7'yi sildim. 4'ü zaten kullanmıştım. Geriye kaç tane kaldı? 0, 5, 6, 8, 9. Buradan seçme yapacağız herhalde. Diyor ki görünmeyen rakamlardan aynı olanlarıyla oluşturulan kümenin eleman sayısı 2. Yani ikişer tanesi aynı. Ortak kullanılanlar rakamlar da 3. Ne demek bu? Şu an ortak kullanan 4 var. 2 tanesi daha ortak. Tamam, süper. Birinci şifre için başlıyorum. Şu birinci şifre. Şu da ikinci şifre. Arkadaşlar birinci şifre için benim önümde 1, 2, 3, 5 tane sayı var. Bu 5 taneden ben kaç tanesini alacağım arkadaşlar öncelikle? 2 tanesini alacağım aynı olanları. Bir 5'in ikilisi derim. Çarpı. Şimdi 2 tane seçtim. Kimle kimi seçeyim mesela? 0 ile 5'i buraya koydum diyelim. Tamam. Şimdi buraya artık ne gelebilir? 0 ile 5'i aldıysam 6, 8, 9'dan 3'ünden biri gelebilir. Yani 3 taneden bir tane geldi. Tamam. Mesela 0, 5, 8'i seçtik diyelim. Uyduruyorum. 0, 5, 8'i seçtiysem arkadaşlar ben bunlar kendi arasında 3 faktöriyel sıralanacağı için yani şu şekilde işte 0, 58, işte 508, 850 vesaire 6 tane 3 faktöriyel şöyle yazıvereyim. Şimdi 0 ile 5'i seçmiştim ya farazi olarak. Demek ki şuraya da 0 ile 5'i seçeceğim ben kesin. Çünkü 2 tanesi seçildi. Geriye kaç tane eleman kaldı arkadaşlar bunlardan? 3 tane mi kaldı? O zaman ben bir dakika 0 ile 5'i oturttuysam o zaman arkadaşlar 2 tane kalmış olacak. Neden? Çünkü 0 5'i kullandım ve 8'i kullandım diyelim. 8 alamayacağım. 6 ve 9'u o zaman kullanacağım kesin buraya. Yani 2'nin birlisi. Şurayı bir kez daha anlatmak istiyorum. 0, 5, 8'i mesela buraya yazdım diyeyim. Artık şuraya 0, 5'i kesin koyacağım. Tabii yerleri değişir. Onu birazdan halledeceğiz. 0, 5'ten sonra 8 yazarsam aynı o eleman sayısı artacak. 8'i alamıyorum. 6 ve 9 kaldı. Oradan 2'nin birlisi yaptım. Yine buraya yazdığım elemanlar kendi arasında yer değiştireceği için 3 faktöriyel çok güzel bir soruymuş. Umarım anlatabilmişimdir. Devam ediyorum. 5'in ikisi 10, 3, 6, 2, 6. Çarparsam 6 kere 6 36, 6 burada var. 216 şöyle 2160. Arkadaşlar bunu kontrol edeceğim bir saniye. Evet tamam, sıkıntımız yok. Evet, güzel bir soruydu arkadaşlar. 17. soru her yerde gördüğümüz 2012 ya da 13'te çıkmış bir soru ama artık çıkacağını sanmıyorum. Yine de yapalım. Sanki yapmayıp ne yapacaksam. Böyle gereksiz bir gaza geldim. Logaritma 3 3 3 ne yaptım? 27 3'ün 3'ü diye attım. 3 başa gitti. Şu arkadaş 3. Logaritma 5 5 1 4 yaptı. Karekökün içinde olduğum için 4 dışarı 2 diye çıktı. Şurayı halledelim. 256'nın ikisi nasıl yazılır? Logaritma 2'nin 8'inin 2'nin 1'i. Çünkü 256 2 üzeri 8 bu da bu. Dördüncü katı ikinci kata böldüm. 1 bölü 8. Logaritma 2 2 bu gitti. 1 bölü 8 ama neyin içindeyim? Küp kökün içindeyim. 1 bölü 8 dışarı nasıl çıkar? 1 bölü 2 2 bölü 1 bölü 2'den cevap 4. Evet. Gelelim. Şöyle bir şuraya şey yapsak. Evet. Şu an gözüküyor mu arkadaşlar? Gözüküyor. Tamam. Güzel bir soru arkadaşlar. Böyle bir şey çözmüştük daha önce. Logaritma böyle bir şey verdiği zaman size gidin bunu bir şeye eşitleyin. Mesela ne olsun bu? A olsun. Tamam. Şimdi tek tek bakıyorum. İçler dışlar yaparsam şuraya yazacağım. Geniş yerim de var, ne güzel. Bu denemede bir sürü boşluk var. Çok hoşuma gitti. Logaritma x ne yapacağız? 3a. Logaritma y eşittir 4a. Logaritma z eşittir 5a. Bunların tabanı hep 10, 10, 10 değil mi? Logaritma döngüsünü yaparsam x eşittir 10 üzeri 3a. Y eşittir 10 üzeri 4a ve z de eşittir 10 üzeri 5a. Yerlerine koy diyor. Koyarım. 10 üzeri 5a eksi 10 üzeri 4a bölü 10 üzeri 3a eşittir 2. Arkadaşlar hepsini 10 üzeri 3a'ya bölebilirsiniz direkt. Böyle bir taktik var. Ya da parantez alırsın. 10 üzeri 3a'ya bölersem 10 üzeri 2a. 10 üzeri 3a'ya bölersem 10 üzeri a. Bu zaten 1 oldu gitti. Şöyle 2 ya da ortak parantezden de gelir. Şu arkadaşa k demeye karar verdim. O zaman bu k karedir. Bakın ne oldu? K kare eksi k eşittir 2. O zaman k kare eksi k eksi 2 eşittir 0. K eksi 2 ve k artı 1. Buradan k2 ve k eksi 1 çıktı. Arkadaşlar bunlar neydi bizim k dediklerimiz?
Bu K neydi? Ha, 10 üzeri A. 10 üzeri A eksi 1 çıkabilir mi? Çıkmaz ama 10 üzeri A 2 çıkabilir arkadaşlar. Bunu bir 10 üzeri A 2 buldum şu an ben. Neyi arıyorum? X'i soruyorlar. Ha, şuradayım. Şimdi bunu kullanacağım arkadaşlar. Dikkat. 10 üzeri A'nın kübü değil midir zaten bu? Çünkü 3A'ydı. 10 üzeri A'yı da ben 2 bulmuş oldum. 2 üzeri 3'ten cevap 8. Aritmetik dizisi sorusu gördünüz mü arkadaşlar? Pozitif terimliymiş. A1 önce 1 yazdım. A1 artı A1 eşittir A4. Açıyorum. A1 artı A1. A4 nasıl yazılır? A1 artı 3R. A1'ler gitti. Demek ki A1 gördüğüm yere 3R yazıyorum. Bitti zaten. A6'yı aldım geldim arkadaşlar. A6 nasıl yazılır? A1 artı 5R. A2 nasıl yazılır? A1 artı R. A1 gördüğüm yere 3R yazıyorum. 3R artı 5R bölü 3R artı R. 8R bölü 4R. Bu da cevabı 2 bulduk. Çok gittik. Evet. Güzel bir dizi sorusu daha. Ne diyor bakalım. AN, BN ilk terimleri aynı olan bir geometrik dizidir. Aynıymış. Pozitif terimler. Tamam. Şunları açayım ben. 2B2 nasıl yazılır? 2 çarpı B1 çarpı R. Böyle yazılır değil mi B2? B3 nasıl yazılır? B1 çarpı R kare. Doğrudur. B4 nasıl yazılır arkadaşlar? B1 çarpı R küp. Şimdi buralarda aynı olanlar kim? B1'leri silebilirim o zaman direkt. 2R artı R kare eşittir R küp. Hatta R'ye de bölebiliyormuşum her tarafı. 2 artı R eşittir R kare. Ben bu denklemi çözerim. R kare eksi R eksi 2 eşittir 0. Buradan R eksi 2 R artı 1 eşittir 0. R'si 2 arkadaşlar ya da R'si eksi 1 pozitif dediği için negatif attım ama R'si 2'ymiş bunun. R2 ise şunu aldım geldim şuraya. B10 açıyorum. B10 nasıl açılır? B1 çarpı R üzeri 9 küçüktür A1 çarpı R üzeri 3. Doğru oldu mu? İlk terimleri aynı olan. Ama bunun ikisi R olmayabilir. Pozitif bir BN varmış. A'nı nereden buldum? A'nın ortak çarpan. Heh, bu R değil arkadaşlar. Bu ne olsun artık? Bu da D olsun. Tamam. Bilmediğimiz bir şey. A1 B1 aynı çünkü ilk terimler aynı demişti. R yerine yazdım. 2 üzeri 9 D küp. Arkadaşlar şöyle yazdığımı düşünün. 2'nin kübünün kübü D küp. Pozitif herkes şunları silebilirim. 8 küçüktür D çıktı. Yani 8'den küçük olabiliyor. 8'den büyük olanı işaretliyorum o zaman. Cevabım Denizli oldu. Bakalım bir arkadaşımız neler yapmış. Bizim çözümlerden farklı bir şey var mı? Hemen hızlıca bir bakalım. Evet. Şöyle bir biraz kaydırıyorum. Ne oldu arkadaşlar? Parabol yapmış, eşitsizlik yapmış. Evet, maalesef şu soruyu atlamış. Burada bir tıkanma yaşamış. Kendisine mesaj atarız. Evet. Devam ediyor denememiz. Buralarda hiç farklı bir şey var mı? Şunu kağıda çözmüş herhalde. Burada yok. Aynı şekilde çözmüş. Farklı bir şey yaptım diye şöyle hemen inceliyorum. Yok, farklı bir şey yok arkadaşlar. Genelde zaten aynı olacağını düşünüyordum ben de. Bir sonraki videoda görüşürüz.